Biliyorsunuz ki uzun süredir drone almaya çalışıyordum. Geçtiğimiz günlerde sizlerin desteği sayesinde drone'u aldım ve ilk çekimi yaptım. Az sonra ilk çekimi izleyeceksiniz. Ardından video başlayacak. İyi seyirler. Komşuyu yani Yunanistan'ı çok ciddi bir sel felaketi vurdu. Metrekareye neredeyse bir buçuk ton yağış düştü. Bu inanılmaz bir sayı. Rize'de iki yüz elli milimetre düştüğünde sel oluyor. Yunanistan'da ise bir buçuk ton düştü. Zaten görsellerde de gördüğünüz üzere su yüksekliği neredeyse sekiz metreye kadar çıkmış. Bazı kasabalar boşaltılmış. Bu durum tahminlerde alenen açık olduğu için Yunanistan önlemini aldı ve sel öncesinde kasabaları boşalttı. Tekrardan geçmiş olsun diyoruz. Yunanistan'ı vuran sel sürekli videolarda bahsettiğim Medicane yani Akdeniz kasırgasının başlangıç rotasıydı. Bu rota ilerleyen günlerde Akdeniz olabilir. Şu anda Medicane Libya açıklarında ve çok ciddi manada derinleşti. Kategori bir, kategori iki kasırgası arasında gidip gelmekte. Rüzgar hızı çok kuvvetli, yüz elli kilometre saat üstünde. Kasırganın Libya'yı vurması bekleniyor. Özellikle Bingazi belki de son yirmi yılın en şiddetli fırtınasıyla karşı karşıya. Peki bu kasırga Libya'yı vurduktan sonra Akdeniz'e çıkabilir mi? Şu an modellerde hala o ihtimal var. Çünkü bazı çıktılar Antalya'yı işaret etmekte. Burada görselde bakın Antalya açıklarında dokuz yüz yetmiş milibara kadar düşen bir alçak basınç var ki bu da neredeyse kategori bir kasırga sınıfına giriyor. Rüzgar hızı yüz altmış yüz elli kilometre. Fakat bu olasılık çok düşük görselde. Dediğim gibi Akdeniz rotası hala yüzde on yüzde yirmi ihtimalle kendini arada bir göstermekte. Ama ben bu kasırganın aslında Antalya'yı vuracağını düşünmüyorum veya kategori iki şeklinde vuracağını düşünmüyorum desek daha doğru olur. Yine önümüzdeki güncellemelere bakmaya devam edeceğiz. Çünkü on bir Eylül'den sonra durum daha da netleşecektir. Bu Medicane olayları Ekim hatta Kasım ayına kadar devam edebilir. Çünkü artık hava soğuyor. Soğuk hava sıcak denizde Bir araya geldiğinde çok ciddi bir yukarı yönlü hava hareketi oluşmakta. Bu hava hareketine biz tropikal depresyon, sonra tropikal siklon, ardından kasırga diyoruz. Unutmayın ki kasırgalar saat yönünün tersinde döner. Akdeniz kısmen küçük bir deniz olduğu için Atlantik'teki kadar ciddi kasırgalar bu denizlerimizde çıkmıyor. Çünkü sıcak suyla beslenecek mekanizmayı adalar ve karalar kesebilmekte. Yani her ne kadar ciddi bir kasırga ihtimali olsa da bu kategori bir, kategori ikiden öteye geçemez. Atlantik'teki gibi hele üç yüz elli kilometreyi hiç bulamaz. Şimdi size videonun başlığında gördüğünüz üzere bir soğuk hava dalgası haberi vereceğim. Rusya üzerinden on bir Eylül tarihinden itibaren sonbaharın ilk soğuk hava dalgası geliyor. Yani Haziran'dan sonra bu kadar soğuk bir hava atağıyla karşılaşmamıştık. Bu soğuk hava atağıyla beraber sonbahar mevsiminin soğukluğunu hissedeceğiz. Peki hangi bölgeler bu soğukluğu hissedecek? Haritada Rusya'dan çapraz bir hatta ülkemizin bir soğuk hava dalgası var. Bu soğuk hava dalgası ile beraber mevsim normallerinin yedi sekiz derece altında gerçekleşecek. Özellikle Karadeniz bölgesi ve Marmara bölgesinde sıcaklıklar. Yani bu soğuk hava dalgasının asıl rotası tüm Karadeniz kıyıları, Marmara ve kısmen Doğu Anadolu. Tabi İç Anadolu'da da sıcaklık düşüşleri var ama Karadeniz'deki kadar dramatik değil. Yani mevsim normallerinin sekiz dokuz derece altında sıcaklıklardan bahsediyoruz. Peki bu sıcak hava atağı ne yapar? İlk olarak fırtınayla ön plana çıkmakta. Karadeniz açıklarında çok ciddi bir fırtına bekleniyor. Özellikle Samsun ve Hopa hattına kadar ki alanda dalga boyutu iki üç metreyi geçebilir. Bunun yanında Rize ve doğusunda da sel ihtimalleri var. Yeni haftaya, yani okullar başladıktan sonra soğuk hava dalgasıyla karşı karşıya kalmış olacağız. Bu yağışlar, ben bu videoyu cumartesi günü çekiyorum. Pazar, pazartesi ve salı günleri etkili olacaktır Karadeniz kıyılarında. Onun dışında eğer yine videonun başında bahsettiğim üzere Medicane Akdeniz'e çıkarsa oradan İç Anadolu'dan Karadeniz'e alçak basıncın bir rotası var. Bu rotayla beraber yine yağış rejiminde artışlar olabilir İç Anadolu ve Akdeniz bölgesinde. Tabi yine hala modellere bu durum yansımadı. Son olarak da El Niño ile alakalı bilgiler vereyim size. El Niño ihtimali artık yüzde doksan dokuz ama Süper El Niño ihtimali hala yüzde elli civarlarında. Yani kesin bir dille Süper El Niño'ya geçtik diyemem. Fakat çok çok yüksek bir ihtimalle El Niño'ya geçiyoruz diyebilirim. El Niño'lu kışlarda Türkiye genelde soğuk tarafta kalır. Fakat doğulu Q S B yani salınımı olduğu için ikisi bir değerlendirilirse karmaşıklık oluşuyor.
Bunu kış tahminimde sizlere açıkça söyleyeceğim. Kış tahmini iki bölümden oluşacak. Önümüzdeki haftalarda yapacağım kış tahmini. İkincisi ise Ekim ayında yapacağım kış tahmini. Çünkü Ekim ayında yaptığım kış tahmininde Avrasya kar örtüsü ve Arktik Denizi buz miktarı verileri gelmekte. Bu veriler önemli çünkü ünlü meteorolog Judah Cohen bu verilerle kış tahmini yapıyor. Gayet de tutarlılığı yüksektir. Birkaç kış mevsimi istisnası dışında genelde bu verileri kullanarak yaptığı kış tahminleri tutmuştur. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonra görüşmek üzere.